Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü, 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 ü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. A i a i diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde çocukları var. Ha ha hay ha ha hay diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü, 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 ü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. A i a i diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde çocukları var. Ha ha hay ha ha hay diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.
Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Bir küçük örümcek duvara tırmandı. Sonra yağmur yağdı, örümcek ıslandı. Sonra güneş açtı, her yeri kuruttu. Bir küçük örümcek duvara tırmandı.